Hoş geldin sevgili Balık burcu, yükselen güneş, ay burcu balık olanlar, keza beni ilk defa izleyenlere de merhaba demek istiyorum. Sevgili balık burçları, en sevdiğim destemden sizler için üç tane kart seçtim. Tabii ki de niyet alaraktan. Haftanın genel enerjilerine şöyle hep beraber bir bakalım mı? Hafta başlangıç enerjisinde bazılarınız kendisini böyle ikilem içerisinde hissedebilir. Duygularda gelgitler yaşayabilirsin sevgili Balık burcu. Karamsarlık enerjisinden lütfen çık. Keza dengede kalma konusunda zorlanabilirsin. Şimdi her birinizin gündemi farklı, öyle değil mi sevgili Balık burcu? Kimi özel hayatında e, sorunlar yaşamakta, kimi iş yerinde, e, kimi de maddiyat konusunda hani zorluklar çekmekte. İşte bunları böyle ele alırken belki de bazınız hani karar vermek isteyecek. O karar verme durumlarında da zorlanabilirsiniz sevgili Balık burçları. Hafta ortasına bir bakalım. Hafta ortasında güzel enerjiler açığa çıkmakta. Kutlamalar var, sevinçler var, güzel paylaşımlar var. Kim bilir belki bu yarım kalan konuları tamamlayacaksınız ya da beklediğiniz haberler artık e, netleşecek. Belirsizlikler sanki bir ortadan kalkacakmış gibi hissediyorum. Güzel. Hafta sonuna doğru yaklaştığımız zaman sevgili Balık burcu bir tamamlanma enerjisi var. Bir rahatlama enerjisi var. Döngüler bu hafta sizleri pozitif yönde desteklemekte. Bana kalırsa hafta başlangıç enerjisinde bazınız karar vermek isteyecek. Sezgilerine lütfen hareket et ve hani kalben e, neyi hissediyorsan hani adımını ona göre yapmalısın ki hafta sonuna doğru da bir rahatlaman var. Güzel enerjiler açığa çıkmakta. Hani yeniden doğum gibi düşün. O karanlık günlere de artık bir elveda deme zamanı gelmiş sevgili balık burçları. Zaten yakın zamanki açımlarda hep ne söylüyordum? Hayatın rotasını siz lütfen belirleyiniz diye. Neyi istiyorsanız sizler hani bilinçli bir şekilde e, seçimlerinizi yapınız. Adımlarınızı atarken bütünsel ele alınız. Öyle hızlı hızlı acele etmeyiniz sevgili balık burçları. Şu diğer destemden de birkaç hani kart seçmek istiyorum. Yani güzel enerjiler var. Sadece hani hafta başlangıç enerjisinde biraz olumsuz duygu düşünceler içerisinde kendini bulabilirsin. Her ne olursa olsun lütfen kendine güven ki bazılarınız hani e, Bu karamsarlık enerjisine girdiği zaman o alandan da çıkamıyor yani. Ki bakın şu kartın güzel bir vurgusu var. Karar mı vermek istiyorsun? Hiç acele etme. Geçmişine dayanan o güzel tecrübeleri ele alaraktan bir seçim yapabilirsin. Ki siz balık burçları mevcut yaşınıza kadar neler neler yaşadınız, öyle değil mi? Evet, dediğim gibi lütfen olayları, durumları karar verirken ya da hani gözlem yaparken bütünsel olarak ele alın. Kartın çok güzel bir vurgusu var. Artık hani köklü değişim zamanı da der açıkçası. Neyi istediğini bilmen lazım sevgili Balık burcu. Yani bu gelgitli durumlar sizleri zaman zaman yoruyor ki geçen hafta da söyledim. Karamsarlık enerjisi balık burçlarına maalesef ki hani yaramıyor. Olan sizlere olur. Bir de enerjik olarak ne hissediyorum biliyor musunuz sevgili balık burçları? Sağlık konusunda böyle kendisini ihmal eden e, balık burçları var sanki. Hani bir doktora gitmen gerekiyorsa git. Üşenme lütfen. Bedenini sev, kendini sev. Keza özel hayatıyla ilgili sorun yaşayan balık burçları. Enerjik olarak şunu da hissediyorum. Bir şey bitmesi gerekiyorsa artık bitirmelisin. Beslenemediğin alanlardan lütfen çık. Bak şu kart der ki artık bir karar da vermen lazım. Tamam mı? Yani lütfen e, artık hayatın rotasına sen geç sevgili Balık burcu. Umarım beğendin. Diğer bir açımda tekrardan görüşeceğiz. O zamana denk mucizeyle kal. Güzelliklerle kal sevgili Balık burcu. Hoşça kal.